Merhaba arkadaşlar. Yayladayız, yine arılığımıza geldik. Bugün eşimle birlikteyiz. Kamerayı eşim tutacak. Ben arılara bakacağım arkadaşlar. Size arılarımızı göstereceğiz. Yine petek isteyen kovanlarımız var. Petek vereceğiz arılarımıza. Arı kontrolü yapacağız. Süsümüzü yaptık arkadaşlar. Kontrollerimiz devam ediyor. Uzun zamandır yağış var arkadaşlar. Bir gün yağıyor, bir gün duruyor hava. Biz de bilmiyoruz yani arılar ne durumda şu anda. Ki sanki iyi gibi duruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ana arı yumurtlamış arkadaşlar. Bu arı gerçekten petek istiyor. Şöyle bir çeksen ya. Rahat için. Şurayı da petekleri düşürmüş. Bunları hemen keselim. Böyle. Bugün eşimizin de eşim de geldi yardıma. Yani kamerayı bir kişi tutunca çok rahat oluyor arkadaşlar, arıya bakması. Şöyle peteklerimiz, yeni peteklerimizi hazırladık. Yumurtayı gördüğümüz için arkadaşlar ana kontrolüne çok gitmiyoruz. Zaten kovanımız dolu değil tam. Şöyle sulandırmış burayı. Sadece bir balını kontrol edeceğim. Bal durumu nasıl diye. Şu üste kadar ana yumurtayı çıkarmış arkadaşlar. Yani bu durumda arı gelişiyor. Çok hızlı bir şekilde gelişecek. Allah izin verirse. Bakalım şu peteklerin de üstünde balı var mı? Şöyle bal da görüyorsunuz. Şöyle güzel balı var. Arı aç değil. Ama arkadaşlar ben her ihtimale karşı kovanın üzerine bir tane kek koyacağım. Kovanın sigortası olsun. Arı güzel bir şöyle göbeklerde de bal var. Demek ki arı bal buluyor arkadaşlar. Bal bulmasa bu olması. Yani ben koyayım keki her ihtimale karşı üzerine. Arı onu aç kalırsa yer. Aç kalmazsa yemez. Kovanın üzerinde durar sigorta olarak. Arkadaşlar kekimiz önceden de söylediğimiz gibi keklerimiz şeker ve hazır şuruptan yapma arkadaşlar. Balım kalmamıştı elimde. O yüzden bal kullanamadım. Şöyle üzerinde dursun. Aklımız arılarda kalmasın. Arılar aç mı kaldı yoksa problem var mı diye. Şöyle yanına koyalım altına. Ne isterse buraya istesin yine.
Poşetlerimizi sonra toplarız arkadaşlar. Poşetler dursun. Evet, bakalım bunlar istemiş mi? Bunları zaten geçen hafta geldiğimde 20 tane bir petek atmıştım arkadaşlar. Onu da videosunu atmıştım. Bakın şöyle başlamış bu da. Şimdi bunu atmadan önce ilk önce bakacak olduğumuz arkadaşlar üzerinde yumurta var mı son çıtada? Eğer ki son çıtada yumurta varsa bu arı petek istemiştir. O yüzden buna petek gireceğiz. Eğer son çıtada yumurta yoksa, arı peteği kabartmamışsa, oo maşallah. Attığım petekleri kabartmış arkadaşlar. Bu geçen verdiğim petekler geçen hafta bir hafta içerisinde peteği istemiş ve arı tam petek istemeye geçiyormuş. Bu daha önce arıyı oradan çıkarmadan önce atmış olduğum petekler, onu da kabartmış. Hatta bir tane daha kabartmış. Onu da bu arı 3 petek kabartmış. Bunu muhtemelen sağ elde kabarttı arkadaşlar evimizin yanında. Şöyle güzel. Çok çok güzel. Allah'ıma çok şükür maşallah diyelim. Sezon böyle devam etsin arkadaşlar. Bu arıları bildiğiniz gibi bölmüştük. Bu arılarımızı dörder çıtaya düşürmüştük arkadaşlar. 4 çıtadan yine 7 çıtaya doğru yol alıyorlar. Şimdi önümüzdeki hafta eşimle de konuştuk. Allah izin verirse arılarımızı yaylanın daha üst kısımlarını çıkaracağız. Söğüt dediğimiz bir yer var burada. Söğüt'e devam edeceğiz. Arılarımızı gezdirmeye devam ediyoruz. Arılarımız gezerken biz de geziyoruz. Arkadaşlar diğer kovanımızın birisini daha açtık. Yani haftadan haftana arının yanına gelmenin arkadaşlar dezavantajı diyelim buna. Yani şu petek boşuna gitti. Yani üzülüyorum böyle petekler boşuna gidince arımız boşuna çalışıyor yani. Bu içine yumurtayı atmış komple. Şimdi bunu almasam burada kovanın düzeni bozulacak. Alıyorsun, üzülüyorsun. Bu arı bunca bu peteğe sallamış buraya. Şöyle güzel güzel petekler koymuş. Geçen geldiğimde istememişti arkadaşlar. İstemediği için bunları atmadım. Yani hepsini atmadım. Zaten yanımda yeterli peteğim de yoktu. 20 tane falan petek getirmiştim. Şimdi vereceğiz artık buna peteği. Bu arımız şöyle güzel bir şekilde. Şurayı petek yaptığı için içine çukur yapmış ama orayı doldurur, yumurtlarlar oraya. Gayet güzel arkadaşlar. Hemen buna bir tane de petek girelim. Evet arkadaşlar, ben buna bir tane de kek getireyim. Kekini de koyalım üzerine.
Şöyle kekini. Bunlar sigortası arkadaşlar. Arı aç kalırsa keke saldırsın, hemen yesinler. Yani durum bu. Geçen hafta gelmiştim. Geçen pazar gelmiştim. Bugün cumartesi, 6 gün oldu arkadaşlar geleli bakalı. O zaman geldiğimde yoktu. Bu kovanlarımız 6'şer çıtaya, 5'er çıtaya düşürmüştük. Maşallah yine doluyorlar. Bunlar dolarlarsa arkadaşlar hızlı bir şekilde şimdi Söğüt'e götürdüğümde doldurursam orada ben bu arıları yapacak olduğum bölmelere bunlardan petek takviyesi yapacağım ve bölmelerimi de dolduracağım. Allah nasip eder Çambalı'na gelirken 7 çıta 8 çıta bölmelerimi kaç çıta getirebilirsem amacım o arkadaşlar. Bu da istemiş. Bunun da peteğini verelim. Evet, şöyle bir şey göstereyim size. Arı gitmeden bir dakika. Arkadaşlar arı bakın şu polen değil. Şu arının üzerinde ayağındakiler bunlar propolis. Arı bir yandan da propolis çekiyor arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, arımız propolis taşıyor. Onu gösterdim. Şimdi bu peteği yerine koyalım. Buna bir tane daha petek atalım arkadaşlar hemen. Kekini koyalım bu arımızı. İki yanına bir tane de. Girelim. Hızlı hızlı bakıyoruz arkadaşlar arımıza. Sahildeki bölmelerim arkadaşlar, onlar analarını aldılar. Yavruyu kapattılar. Onlar da buraya getirsem olacak ama sahilde de onlar da iyi iş yapıyorlar şu anda. Sahilde biz Kızılçaltı diyoruz ama başka yerlerde de Karaçalı diye geçiyor. Karaçalı tikeni diye geçiyor. Onun üstünde sarı çiçekleri var. Bu da istemiş arkadaşlar. İstememiş ama bu kabartmış peteği. Önümüzdeki hafta sonuna kadar muhtemelen bu arı petek isteyecek. Ben bu arıya her ihtimale karşı bir petek daha girmek istiyorum. Şunu şöyle yapalım. Garanti yapalım arkadaşlar. Şimdi buradaki uygulamamız şu olacak. Bu peteği kabartmış arı zaten. Bayağı bir kabartmış. Yumurtlama derecesine getirmiş. Şimdi şuraya bir bakalım. Polenini stoklamış. Balı var. Herhangi bir problem yok arkadaşlar bu arada şu anda. Bu yarım kabartılık olan peteği arkadaşlar. Şu baştan ikinci sıraya gireceğiz. Çünkü bunu zaten kabarttığı için ana hemen burada bunu hızlı bir şekilde yumurtlamaya başlayacak. Hatta belki yumurtlamış mı ana? Ana yumurtlamamış arkadaşlar ama eli kulağında.
Onu buraya giriyoruz. Daha sonra şu çıtaları şöyle bunu buraya yumurtlamaya devam edecek. Hemen buraya bir tane de ham petek giriyoruz ki biz buraya bir hafta gelemeyeceğiz arkadaşlar. Bir haftaya kadar bu arı yemliğin altına peteği indirip de o indirdiği petekleri boşa gitmesin. Çünkü artık yaylada ne yaptık yaptık. Bundan sonrası yok arkadaşlar. Yani bu arılar doldurabilirsek çamda iş yapacağız. Çünkü diğer bölmelerimiz zaten 3'er çıta, 4'er çıta. Onlar kendini toplayıncaya kadar çok zaman geçecek. Ben ana emziklerini kontrol etmiyorum arkadaşlar. Çünkü çok şükür arım oğula giden bir şey değil. Oğul problemi yok arımda. O yüzden içim gönlüm rahat. Hepsi zaten bunlar ana kovanlar. 3 yıldan beri yaklaşık çalıştığım için gitseler zaten bundan çok daha dolu zamanları oldu. 7 kere 1000 kere maşallah. Şöyle çek, sevdim bunu. Şöyle. Alıyor değil mi komple açıyı? Tamam. Kovanımız da bayağı doluyor. Bunu ana var mı üzerinde? Anasına bir bakalım. Güzel. Maşallah çok güzel petek görmüş arımız. Şuraya koyalım hemen. Bunu artık yabana gidecek arkadaşlar bu. Çünkü bunu keseceğiz. Arkadaşlar ben yemlik altına petek ördürüp ondan sonra varroa mücadelesi yapmıyorum. Onunla uğraşmıyorum. Bundan bunu bir bakalım. Bu arıdan arkadaşlar çok petek almadım ben. Bir tane arı bölerken bir tane peteğini almıştım bu arının. Bu arı zaten dolu bir arıydı. Şimdi eğer ki ben bu arıyı böyle koyarsam her ihtimale karşı kovan dolacağı için bu arı oğula meyil edebilir. Mevcutu zaten çok fazla. Bunu komple yumurtlamış arkadaşlar. Yani arımızın Muğla arısının olmasının bir özelliği arkadaşlar. Şu baştan şu sona kadar arkadaşlar yumurtayı dolduruyor. Yani arı diğer arı ırklarında şöyle bal kemeri oluyor şu kenarlarda. Ama bizim bu arılarda ne hikmetse bal kemeri diye bir şey yok arkadaşlar. Arı bunu şey yapmıyor. Yani arı neredeyse yani çıtanın üstünü kabartıyor, oraya binek yumurta atıyor yani. Diğer arılar bal atar, bizim arılar yumurta atıyor. Yani öyle bir farklı bir ırk arkadaşlar bu Muğla ırkı. Ama verimli yani, çok güzel gelişiyor. Güzel. Son zaman yani Eylül-Ekim aylarında da çamda da ölümüne bal topluyor işte. Bal olsa bal toplayacak da kaç yıldan beri doğru düzgün bal yok. Bunun üzerine bir tane taş bırakacağım arkadaşlar ben. Buna sonra geriye döneceğim. Mevcudunu az gördüğüm kovanıma bir tane bundan kapalı yavru çekip o arıyı güçlendireceğim arkadaşlar. Buna şimdi petek vermiyorum. Bunu unutmayacağız. Buna taş koyacağız. Buna geri dönüp daha sonra bunda çalışma yapacağız.
Buna bir tane taş koyalım hemen. Evet. Taşımızı koyduk buna. Devam ediyoruz. Bakalım kovan ne yapmış. İyi arkadaşlar, bu kovan. Yine. Dumanım nerede benim? Evet, arkadaşlar arı bir yerden bal buluyor demek ki. Nektar akımı iyi ki şey yapmıyor. Arı saldırmıyor arkadaşlar. Eğer ki nektar akımı olmasa bu arı bizi burada parçalardı. Yani. Geçen hafta geldim. Yağmurda burada yağmur yağmak üzereydi. Yağmur yağmak üzereyken bu arıya burada petek verdim arkadaşlar ve arı mahvetti beni. Bayağı bir soktu o zaman. Ama verdim, iyi ki de vermişim, kabarttı bunları. Buna bir petek daha gireceğim arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu kovanımızı da bitirdik. Şimdi diğer kovana geçiyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz. Arkadaşlar kekleri yemişler arılar. Demek ki bir dönem bir aç kalmış bu arılar bizim ama şu anda açlık yok. Maşallah, şöyle çekelim karıcığım. Gayet güzel. Evet. Şöyle peteklerimiz içine yumurtayı atmış arkadaşlar. Bunlar erkek gözü örmüş. Çünkü neden? İçinde kovanın üstündeki mumları kazayıp erkek gözlerini arının aldığımız için arı erkek gözü örme ihtiyacı duyuyor. Normal şartlarda erkek gözü örmüyor. Bölmeler mesela benim aşağıdaki oradaki bölmelerimin hepsi dişi arı gözü örüyor arkadaşlar normal. Evet, anamızı gördük, bir tane ana arımızı. Şöyle. Güzel bir ana arı. İnce uzun. Evet, geçen yılın bölmesi arkadaşlar bu. Maşallah diyelim. Güzel. Arı iştahlı çalışmaya petek istiyor. Buna hemen peteğine giriyoruz. Bir tane kek atıyoruz arkadaşlar üzerine. Durmadan devam ediyoruz. Diğer kovanımızın kekini verdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuna bakalım. Buna da yeni vermişler herhalde peteği. Maşallah. Anar burada bak seyredin. Bunu çekelim. Bak şöyle. Görünüyor değil mi anar orada? Kameradan bakma, bak şurada parmağımın ucunda. Tamam. Anarımız böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi bunu yavaşça şöyle incitmeden yere indirelim. Oradan alsın tekrar peteği.
Şöyle peteklerimiz tel takılışı. Önümüzdeki haftaya kadar yine petek isteyecekler mi, yoksa baharın en hızlı zamanı burada da geçecek mi bahar, göreceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar maşallah ya, gerçekten hiç bunu beklemiyordum yani. Hiç ummuyordum arımızda bu kadar böyle petek olacağını. Yani daha bundan 6 gün önce geldiğimde hiçbir şey yoktu. Demek ki arı şu anda çok güzel arkadaşlar. Arı bal buluyor, polen buluyor, her şeyi buluyor ki bu peteği sallıyor. Yoksa bu arı bu peteği sallamaz arkadaşlar. Şimdi hani videoda arkadaşlar, videoyu izlediğinizde merak ettiğiniz bir şeyler olursa sorabilirsiniz oralarda. Fikir almak istediğiniz herhangi bir şeyler merak ettiğiniz bir şey olursa mutlaka sorun. Vakit bulduğum sürece yorumlarınızı mutlaka cevaplarım arkadaşlar. Şöyle peteğimiz güzel kabarmış arkadaşlar. Maşallah diyelim. Güzel. Hemen buna bir tane daha petek girelim. Muhtemelen bunu da arkadaşlar bir gün içerisinde kabartır. Yani ortalama 3 gün sonra yine petek isteyebilir bu aralar tahminimce. Bakacağız artık. İsteyecekler sonra kekini koyalım bunu. Kek takviyesini yapalım. Arkadaşlar şimdi videomuzu durduracağız biz. Diğer kovanlarımıza bakacağız, şu kovanlarımıza. Bunların mumlarını vereceğiz. Daha sonra keklerini takviye edeceğiz. Daha sonra arımıza kaç tane petek attık, nasıl durum, onun üzerine konuşup videomuzu sonlandıracağız. Arkadaşlar şimdi arı bakımımızı tamamladık. Arılarımızın üstündeki şöyle petekler arkadaşlar. Arılarımızın salladığı petekler bunlar. Şöyle kovanlarımızın üstünde şimdi onları toplayacağım. 32 tane burada arım var arkadaşlar. Toplamda şöyle rüzgar uçuruyor zaten petekleri. Kovanların aralarında bir de düştü peteklerim var. Şimdi arkadaşlar toplam 32 tane arım var burada. 28 tane petek verdik bu arıya.
28 hatta 30, evet 28 tane verdik. Şöyle görünüyor arkadaşlar. Gayet şey güzel. Burada baharın verimi güzel arkadaşlar. Arı bir şeyden bal buluyor ama neyden bulduğunu bilmiyorum. Bir ağaçları falan gezeceğim. Acaba Basra mı var? Basra'dan mı alıyor? Yoksa doğadaki çiçeklerden güzel bir bal akımı olan bitkiler mi var? Onları tam emin değilim. Ama gayet güzel bir bal akışı var şu anda. Ondan dolayısıyla arımız aç değil ama biz her ihtimale karşı kekini tamamladık arılarımızın. Peteğimizi verdik. Yani geldiğimiz yol yaklaşık bir 70-80 kilometrelik yol yapıyoruz buraya gelebilmek için. İyi ki de gelmişiz. Biraz daha istememiştir deyip gelmesek zaten çok canım sıkılırdı, üzülürdüm. Şu anda gayet güzel. Birlikte eşimle beraber baktık arılarımıza. Şimdi artık geriye dönme vakti. Şöyle arıların uçuşu arkadaşlar. Hava kapandı, biraz esmeye başladı ama olsa da gayet güzel. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar videomu. Anlatacaklarım bundan ibaret. Herhangi bir şu anda kovanlarımda bir aksaklık yok. Her şey yolunda. Çok şükür diyelim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.